Kıymetli Hazine ve Maliye Bakan Yardımcım Sayın Murat Zaman, değerli TÜYAP'ın Yönetim Kurulu Başkanı Bülent abimiz, çok değerli sivil toplum kuruluşlarımız, burada önemli sivil toplum kuruluşlarımız var. İsimlerini de saymak istiyorum müsaadenizle. Hemen karşımda görüyorum SEPA Başkanımız Sayın Hakan Özhuy, EVSÜD Başkanımız Sayın Talha Özger, EPS-DER Başkanımız Sayın Erdem Ateş, MAPASAD Başkanımız Sayın Tayfun Koçak, UKUP Başkanımız Sayın Şahan Eçin, TÜDAN Başkanımız Sayın Vedat Kılıç, Plastics Europe'un Bölge Başkanı Sayın Giuseppe Riva, GPCA Körfez Ülkeleri Petrokimya Birliği'nin Sayın Genel Sekreteri Abdülvahap El Sadun, Doktor Sadun, EUPC'nin Genel Müdürü Sayın Alexander Dongis ve İGETDER Başkanımız Sayın Yüksel Yılmaz, Silivri SİYAD Başkanımız Sayın Hakan Kocabaş, bugün bizle birlikte olan bakanlıklarımızın genel müdürleri, daire başkanları, bürokratları, tabii bizim için yine çok çok büyük bir değer atfettiğimiz PAGEV'imizin kurucuları, burada bizle birlikte olan kurucularımız, duayenlerimiz, eski dönem başkanımız, hepinizi, komite başkanlarımız, hepinizi PAGEV Yönetim Kurulu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün kongremizin 15.sini gerçekleştiriyoruz. Tabii önemli 15 kere sürdürülebilirlik Türkiye'de en önemli konulardan bir tanesi. Demin Bülent Bey söyledi, 31.sini fuarın gerçekleştirdik dedi. 31 yıllık bir işbirliği, bu kongrenin de 15.si. Önemli çünkü Türkiye'de bizler heyecanla bir şeylere başlıyoruz, arkasını getiremiyoruz ama arkasını getiren iş yine Bülent Bey söyledi. En önemli şey olanı muhafaza edip onun üstüne eklemek. Biz de şimdi bir sivil toplum kuruluşu, bizden önce başkanlar vardı, aldık, onu muhafaza edip ileriye götürmeye çalışıyoruz. Öncelikle Bülent Bey mesajını çok net algıladık. Değerlerimizin kıymetini bilelim. Ben de altını çizerek başlamak istiyorum. Şimdi kongremizin konusu tabii çok özenle seçilmiş. Komitemiz bu konuda ciddi bir çalışma yaptı. Neden böyle uzun bir isim? Bir kere onu söylemek. Global ekonomide arayışlar, finansal riskler ve yeşil dönüşüm fırsatları. Çünkü pandemi sonrası hep konuştuk, müthiş bir dönüşüm var. Bu dönüşüm çok hızlı gerçekleşiyor. Aynı zamanda dönüşüm ne demek? Bir tarafta uyum demek, bir tarafta da türbülans demek. İkisini birden yaşıyoruz. Yani uyum sağlamaya çalışıyoruz ama bir taraftan da bir türbülansın içindeyiz. Bu ekonomik anlamda da globalde böyle, ülkemizde aynı şekilde. Bir tarafta da hepimizin uyum sağlama çabası.
Sürekli değişen konular. Buna nasıl uyum sağlarız? Nasıl bir şekilde bunun içinde oluruz? Çünkü uyum sağladığımız zaman, Bülent Bey de demin güzel vurguladı. Bu sürecin içinde akıntıyla birlikte daha hızlı yüzerek ileriye geçebiliriz. Uyum sağlamaz, akıntının tersine gidersek akıntı bizi ters yönde alır götürür. Hiç gitmek istediğimiz bir yere de gidemeyiz. Olduğumuzdan geriye gideriz. Şimdi dolayısıyla ne oluyor bu değişimle birlikte? Kısa bir başlıkları söyleyelim. Hemen vurgulamak lazım. Mega trendler, yani ana mega trendler nedir diye bakıyoruz. Bir tanesi hemen bu pandemiyle birlikte hızlı gelişen işte eğitim çok hızlı büyük bir mega trend oldu. İşte uzaktan eğitim, hatırlıyorsunuz o pandeminin en yoğun günlerinde başlayan. Ama bunun bir de biz neyi konuşuyoruz burada? Ekonomik yanını konuşuyoruz. Sadece bir eğitim olarak bakmıyoruz. Büyük bir iş olmaya doğru gidiyor. Yani eğitim hizmeti çok büyük bir iş olmaya gidiyor. Hemen bir rakam paylaşmak istiyorum. 2030'da eğitim yatırımları 10 trilyon dolar olacak. Müthiş bir artış var. Bu e-eğitimle, uzaktan eğitimle birlikte. Yine bizim sektörümüzü çok ilgilendiren sağlık sektöründe gelişmeler. Niye bizim sektörü çok ilgilendiriyor? Çünkü plastik sektörü sağlık sektörünün tam ortasında. Biraz ironi gibi eleştirildiği konu plastiğin sağlık görünüyor ama bugün hepimiz çok iyi biliyoruz. Kan tüplerinden tutun, serum şişelerine, efendim yine kullanılan kalp kapakçıklarına, stentlere, kullanılan lenslere, bunların hepsi plastik sektörün ürünü. Plastikte bu medikalle ilgili çok büyük gelişmeler var. Neyi görüyorsunuz? Şimdi medikali yatırım fırsatı olarak söylediğinizde, finansçılarla konuştuğunuzda, sigortacılarla bunu çok güzel bir matematiğe vurmuşlar. Matematik şu: dünyadaki insan sayısı önemli, sağlık hizmetinin hedefi olarak. İkinci bir şey daha önemli, ortalama yaşı. Yani dünyadaki insan sayısını ortalama yaşla çarparsanız bir veri çıkıyor. Bu ne kadar çok artarsa sağlık hizmetindeki yatırım imkanı, finansman, buradaki ihtiyaç artıyor. Şimdi beklentiye bakıyorsunuz. 2050 yılı için, pardon 2000 bakıyorum buraya, 2050 yılı için evet 10 milyar dünyada insan olmamız bekleniyor. Ortalama yaşımız şu anda 7 küsürlerdeyiz, düşünün. Ortalama yaşımız şu anlarda 70'lere yakın dünyadaki ortalama. 2050 itibariyle 77 yıl olacak. Şimdi bunu bir yüzdeye vurduğunuzda ikisini çarpıp çok ciddi sağlık sektöründe büyük bir yatırım imkanı, finansman imkanı, yatırım, buraya finansmanla yatırım yapma ihtiyacı doğuyor. Bunun içinde de plastik çok önemli bir yerde. Yani son yıllarda pandemiyle birlikte Türkiye'de çok büyük bir medikal yatırım kümesi oluştu. Bu kümenin geleceğiyle ilgili büyük bir artış öngörülüyor. Çok detaya girmiyorum. İşte obeziteden başlayın da kansere, bu konularda birçok plastik sektörünün de içinde olacağı Sarf malzemeler olarak yatırımlar gelişecek görünüyor. Finans teknolojilerine zaten Sayın Bakan burada. Biz kendisiyle toplantı öncesi yanında bir 5 dakika geçirirken bile konuştukları, verdikleri talimatlar bu finans teknolojilerine bağlı, işte bu blockchain'lerden efendim ondan sonra karşılığı olan bir yine ana bir yatırım unsuruna dayanan, dijital unsurlara dayanan birçok unsurun Türkiye'de de aktif olarak yapıldığını biliyorum. Finans teknolojileri aslında çok hızlı gelişiyor. Bizim sektörümüzde bağlantı yanları var. Ama bugün kongremizin ana konusunu oluşturan megatrend ne? Yeşil teknolojiler. Yeşil teknolojiler şu anda dünyadaki bu büyük türbülansta, bu büyük değişimde bizim sektörümüz için de çok önemli bir noktada olacak. Hepimiz biliyoruz ki bunun kökü bir esas çıktığı nokta dünyadaki küresel ısınmayla alakalı. Küresel ısınmada beklenilen ana tema ne? Dünyanın küresel olarak ısınmasını maksimum 1,5 derece daha bugün olduğundan artmasına müsaade edilecek. Bu da ne zamana kadar? 2 sene sonra, yani 3 sene özür dilerim, 2025 yılına kadar maksimum 1,5 derece daha yükselsin. Ondan sonra sabit kalsın veya aşağı düşsün. Bunun için ne yapmalı? Firmalar, ülkeler, şehirler net karbon sıfır hedefine göre taahhütler verip çalışmalar yapmalı. İşte buradan yola çıkarak Avrupa Birliği'nin yeşil mutabakatı, ardından gelen birçok çalışmayla birlikte devam ediyor. Şimdi bu iş tabii sadece bir çevre olayı değil. Şimdi bizim burada kongremizde, açılışımızda Hazine ve Maliye Bakan Yardımcımızın olmasının da bir anlamı var. Neden Çevre Şehircilik Bakanlığımız buradalar sağ olsunlar genel müdürlük seviyelerinde. Onların burada olması bizim için çok değerli. Ama bir tarafı daha var bu işin, bir ekonomi boyutu var. O boyutu da ortaya koymak istedik. Çünkü çok iyi biliyoruz ki kimya sektörünün globalde baktığınızda Avrupa Birliği'nin payı %27'ler civarındaydı. Bu %20 nereye düştü son yıllarda? Bakıyorum %14'e düştü. Kim aldı bu payı? Doğu aldı. Doğu gitgide Avrupa Birliği'nin kimyadaki üstünlüğünü parça parça alıyor. Avrupa Birliği ne yaptı? Oyunu değiştirdi. Yeni oyun. Şimdi yeni bir oyun, kartlar tekrar dağıtılıyor. Bu yeşil ekonomi aynı zamanda yeşil teknoloji, yeşil dönüşüm aynı zamanda finansal, ekonomik bir dönüşüme de işaret ediyor. Şimdi kartlar yeniden dağıtılınca Doğu bu konuda boş durdu mu? Hayır. Çin de hemen Avrupa Birliği 2050'de net sıfır taahhütü vermişti. Çin hemen açıklama yaptı. Biz de 2060 yılında net karbon sıfıra hedef koyduk, oraya ilerliyoruz dedi. Yani dolayısıyla Doğu da hızla dönüyor. Ülkemiz adına biz de Paris İklim Anlaşması'nı imzaladık. Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve taahhütte de bulunduk. Yanılmıyorsam 2053'tü. 2053 yılı içinde Türkiye olarak biz de net karbon sıfır hedefine yönelik taahhüdümüzde bulunduk ve çalışıyoruz. Şimdi bütün bu ekonomik boyutu da olan çevresel faaliyetin ciddi çıktıları olacak. Bugün burada bunları da konuşacağız. Çünkü bizim sektörümüz de çok ilgilendiriyor. En önemli başlıklar nedir diye bakıyorsunuz. İşte karbon emisyonlarının en önemli olduğu noktalardan bir tanesi fosil bazlı yakıtların yenilenebilir enerji kaynaklarıyla dönüşmesi. Bir tanesi izolasyon. Bunun toplamı ne kadar? Emisyonların %37'si. Bu şu demek. İzolasyon ne demek? Burada EPS der başkanımız var. Plastik demek. Ağırlıklı olarak plastiğin EPS, XPS gibi izolasyon malzemelerinde bizim sektörün ihtiyaç olarak bu karbon emisyonları sınırlamasında çok önemli bir yeri olacak. Yine yenilenebilir enerjiye dönmek istiyoruz. Güneş panelleri diyoruz. Burada salonda var. O panelleri üreten arkadaşlarımız da var. Paneller plastikten üretiliyor. Efendim, rüzgar enerji santralleri diyoruz. Kompozitten üretiliyor onların kanatları. Onlar da yine bizim sektör demek. Efendim, önemli ikinci madde ne? Emisyonlar konusunda fosil yakıt tüketen ulaşım araçlarının elektrikliye dönmesi. Şahan Başkanım burada. TOGG'un açılışında orada çok net, ondan önce de konuştuk. Şunu biliyoruz. Bütün o TOGG aracın, örnek diye TOGG'u veriyorum. Bizim milli, Türkiye'de üretilen aracımız olduğu için. Elektrikli araçta en önemli konu hafif olması. Batarya ağır çünkü. Ne yapmak lazım? Daha fazla plastik, daha fazla kompozit kullanmak lazım. Türk kalıpçılarımız, Türk plastik parça üreten, bizim orijinal parça üreten firmalarımız birçok parçalarla o araca şu anda hayata geçirdiler. Dünyanın her tarafında da elektrikli araç demek, hafiflik demek, plastik demek. Yine baktığımızda verimli artırıcı projeler, verimlilik artışlarının çoğunda da plastik sektörünün çok aktif olarak yer aldığını görüyoruz. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim, bu dönüşümde önemli fırsatlar da var. Hem sektörümüz adına hem ülkemiz adına. Finansman dedim, finansmanla ilgili Avrupa Birliği bu dönüşüm için 1 trilyon euroluk 10 senelik bir paket açıkladı. 10 sene içinde ben bunu bu dönüşüm için harcayacağım dedi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki şeye baktığınızda yeşil fonların büyüklüğüne toplam 2020 verisi bende var, 17.1 trilyon dolar. Çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Bu fonlar peki nasıl çalışıyor? Bu fonların belli bir, Sayın Bakanım buradayken ben dışarıdan bir gözle anlatıyorum ama şunu, bu fonların ana mantığı, yatırımcılar diyor ki ben şu kriterleri, ESG kriterleri diyoruz onlara. ESG kriterlerini sağlayan firmalara ancak bu paranın yatırım olarak kullanılmasını istiyorum. Fonun tanımında var. Başka yere kullanamaz. Yani bu 17.1 trilyon için de bu geçerli. Diğer Avrupa Birliği'nin fonu içinde belli şartlar var. Şimdi en büyük problemleri ne biliyor musunuz bu fon sahiplerinin? Bunu doğru düzgün yatıracak yer bulamıyorlar. Bakın çok ilginç. Kaynak sıkıntısından bahsediyoruz ya dünyada.
Şu anda özellikle en önemli konulardan bir tanesi tırnak içinde greenwashing yapmayan, yani numaradan çevreci gibi görünmeyen, gerçekten bu hedefleri sağlayan proje bulmakta zorlanıyorlar. ESG reytingleri gerçekten samimi yüksek firmaları bulup bunlara bu kredileri kullandırmakta zorlandıkları için bunların pazarı azsa bir şeyin biliyorsunuz, değeri de satmak isteyen çok olunca bunların ekonomik anlamda da çok ciddi faydaları var. Son bir rakam bu konuyla alakalı önemini vurgulamak için dünyadaki fonların, özel fonların %40'ı, çok büyük bir rakam %40, net sıfır emisyon taahhüdü vermiş durumda. %40'ı net sıfır emisyon taahhüdü. Bu ne demek? Bugün konferans çok önemli. Burada önemli bir fırsat var. Eğer bizler bunları sağlayan bir ekonomik modeli oluşturabilir, firmalarımız da buna göre şekillenebilirsek finansman kaynaklarına ulaşmakta büyük artılar yakalayacağız. Kısa bir, tabii bu genel kongre ile alakalı konudan sonra da şunu söylemek istiyorum. PAGEV olarak da bizlerin görevi zaten biliyorsunuz yıllardan beri sizlerle birlikte ana misyonumuz değer üretmek. Bu çok önemli. Ana misyonumuz değer üretmek. Değer üretmeyen işlerde çok olmak istemiyoruz. Ne anlamda söylüyorum? Kısa vadede birçok problemler var. Bunlarla ilgili hep birlikte çaba gösteriyoruz. Yani bugünü konuşursak, Sayın Bakanımla da toplantı öncesi konuştuk. Finansmana erişim sorunundan tutun, işte sanayicinin yatırım yeriyle alakalı arazisi uygun fiyatla bulma sorunu, efendim yine liralaşma politikası çerçevesinde özellikle ham madde ticareti yapan firmalarımızın yaşadığı güçlükler, dövizle ilgili kalifiye eleman bulma sorunlarımız, sürekli değişen regülasyonlar, bunlar günlük sorunlar, bunlar çok önemli. Bunlar zaten bizim günlük olarak yaptığımız, kamuyla paylaştığımız, oradaki bildirimlerle ortak bir noktayı sektörü senkronize etmeye çalıştığımız bir konu. Ama esas değerimiz burası değil, ben onu söyleyeyim size. Esas değerimiz neresi biliyor musunuz? İki tane okulumuz var. Bizden önce başlanmış, tamamlanmış, bizden önceki PAGEV yönetimlerince bizim de devralıp geliştirdiğimiz 2000 tane öğrencimiz var. Bülent Bey'le birlikte geçen gün oradaydık. Esas değer orada. Çünkü uzun vadeli sorunları çözemezsek, personelle ilgili sorun var diyoruz, bugün çözelim. O okulların öğrencileri meslek liselerini katamadığımız zaman, başka meslek liselerini büyütüp bu işlerin içine katamadığımız zaman kısa vadeli çözüm. Yine değer üretiyoruz diyorum. Fuardan bahsettik. Teknoloji dedik, yeşil teknoloji dedik, verimli makineler dedik. Bu makineleri üretenler yarın aşağıda olacaklar. O teknolojiyi görmek isteyen uluslararası alıcılar burada olacaklar. Onları bir araya getirmediğimiz zaman, bu fuar burada olmadığı zaman, düşünün Almanya'yı teknolojide Almanya yapan fuarları da değil mi bir tarafıyla? Bütün önemli fuarlar için bir ay önce hepimiz toplandık, Almanya'daydık. Şimdi dünyanın ikinci fuarını yaptık. Dolayısıyla değer burada. Esas değer burada, bunları çok iyi koruyup geliştireceğiz. Yine konuşuyoruz.
Bizim çevreyle ilgili faaliyetleri konuştuk. Biraz önce Sayın Bakan'la da konuşuyorduk. Çevre Şehircilik Bakanlığımızla bu Çevre Ajansı modelinden önce birlikte yoğun bir şekilde yaptığımız PAKÇEV sürecimizle birlikte yine yetkilendirilmiş kuruluş olarak bu atıkların geri dönüştürülmesiyle ilgili fiili bir misyon üstlenmek. Bu çok önemliydi bakanlıkla birlikte. Bunları yerine getirmeye çalıştık. Bugün de özellikle depozito sistemi gibi bakanlığımızla sektörün ortak anlamda hem çevre anlamında hem ekonomik anlamda ortaya koyacak değerleri desteklemeyi çok önemli buluyoruz. Ve biraz önce videosunu gördünüz. Bizim için gelecek anlamında çok değer verdiğimiz Plastik Mükemmeliyet Merkezi, PAGEV'in kurduğu. Şimdi onun birinci binasını bitirdik kampüs olarak. Daha önce zaten aynı ekosistem içinde yer alan okulumuz tamamlanmıştı. Daha 10 tane bina, pardon düzeltiyorum, 10 bina azaldı, 10'a düştük. 10 binamız kaldı yapacak. Dolayısıyla hep birlikte sektör olarak bunları tamamladığımızda da orada müthiş bir ekosistem oluşturacağız. Dünyada bizim en büyük sıkıntımız Almanya ile aramızdaki fark, tonaj farkı değil, katma değer farkı. Adamların ton başına sattığı. Orada da Fraunhofer Enstitüsü gibi aynı bu mükemmeliyet merkezine benzeyen enstitülerle belgelendirmeden Ar-Ge'ye, teknolojik gelişime, yeşil dönüşüme bunları sağladıkları enstitüler. Bu enstitüde de bunu sağlayacağız. Birlikte değer üretmeye devam edeceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle PAGEV Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum.